Number one T V ekranlarında benim Gençlik Platformu Patlıcan kaldığı yerden Altay'la birlikte devam ediyor. Yine özel sorulardan bir tanesi geliyor ve özellikle senin titizlik üzerine durduğun bir konu şu korsan olayı. <laughs> Biraz da buna değinelim.
Korsan olayı artık korsancılar internetten şikayetçiymiş.
<laughs>
Yani böyle bir durum varmış. Artık öyle fıkralar dolaşıyor.
Ve böyle bir enteresan, ben bunu okudum zaten.
Yani
Bir korsancı, e, yani korsan yapan birisi üst makamlara bir yazı göndermiş. Bunu gazetede bizzat okudum.
evet.
Ya biz artık para kazanamıyoruz ve lütfen bir çağrı, devlet bakanlarına böyle bir yazı yazmış.
Alamıyoruz.
Gerçekten enteresan bir yerdeyiz.
Aynen öyle. İnternet işinde şöyle bir şey var. Bu bizim ülkemizde devletimizin, bizim, bu işte emeği olan herkesin, sizin de, yani televizyonun da.
Hı hı.
Çünkü neden? Telifler yükseldiği zaman o pastadaki pay yükselecek. Yani tek dileğim artık daha bilinçli bir şekilde. Mesela ben şu anda hani şarkı yapayım mı, albüm yapayım mı diye düşünmüyorum. Çünkü ben o albüme yüz elli iki yüz bin dolar para harcıyorum. Ve o paranın bana geriye dönüşü hiç olmuyor. Ve ben gece kulüplerinde sabahlara kadar çalışıyorum. Benim müzik aşkım var, müzik yapacağım diye. Bana ne dedim artık yani, bana ne? Ben zaten gece kulübünden parayı kazanıyorum. Niye şarkı yapayım ki o zaman?
<laughs> Seni bile yıldırmışlar artık.
Yo, böyle düşünüyorsun.
<laughs> Hı hı.
Herkes böyle düşünüyor. Yani o zaman on tane güzel şarkı yapacağına bir tane şarkı yapayım.
Bir tane.
Zaten indirecekler şarkımı. O zaman bir tane maxi single.
Gerek yok.
Belki bundan sonra birkaç yıl içinde bence albüm bile bulamayacaklar yani.
Hı hı.
Albüm bulamayacaklar. İnternete vereceğiz. İnternetten indirsinler.
Alın diyecekler.
Tabii bu kadar basit.
İşte ama yine de hayır diyoruz biz buradan. Yine de orijinallerini alsınlar tabii ki, bu gerçekten önemli bir şey.
Bu benim söylediğim de o zaten.
Evet.
İnternetten alsınlar dediğim de o.
Hı hı.
Yani internette e, firmalar şey açacaklar. Ben belki yanlış anlattım. İnternette firmalar e, albüm satışı için sayfalar açacaklar. Ve o sayfaya girecek.
Sayfalar açacak.
Bir tane şarkıyı satın alacak tabii ki.
Oradan istediğini alacak. Hı hı.
Daha ucuz. Atıyorum bugün kaç para bilmiyorum ama bence iki yüz kuruşa, iki yüz elli kuruşa, yirmi beş kuruşa neyse yani fiyatı. Öyle çok cüzi rakamlara bir şarkı almış olacak ve dinleyecek onu.
Hı hı. Bunu da buradan söylemiş olduk o zaman. Yine güzel bir video.
Zaten şu anda inanılmaz şeyler var. E, e, Türk Telekom'a açılmış bizim e, davalarımız var.
Hı hı.
E, meslek birliklerimiz tarafından. Çünkü bunun Türk Telekom önüne geçebilmesi lazım aslında. Yani o sayfaları kapatma şansına sahip ama ama dünyada bunun önüne geçmek lazım.
Bizi duyuyorlardır herhalde. Buradan şimdi bu kadar konuşuyoruz ama önüne geçmek lazım.
Bütün dünya ülkelerinde bunun önüne geçmek lazım. Ya şöyle düşünmesi lazım. Sen abinin bu işi veya babanın bu işi veya kardeşinin bu işi yaptığını düşünmen lazım. Diyeceksin ki benim annem, babam bu işi yapıyor ve birisi onun yaptığı işi çalıyor. Ben neden başkasınınkini çalayım deyip hırsız olmamak lazım yani.
Evet, birazcık emeğe saygı göstermek lazım.
Tabii, tabii, tabii öyle olmak lazım.
Yine güzel videoyla devam edelim. Nevi sever misin?
Son işini çok seviyorum.
İyi, süper. O zaman biz de zaten son videosunu Nev'in birlikte bir seyredelim.
Evet.
Daha sonrasında yayınımız kaldığı yerden devam edecek.